Sanki bir cehennemin içindeyim. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Gördüğüm ve yaşadığım şeyleri kaldıramıyorum. Kafayı yemek üzereyim. Buraya geldiğim güne lanet olsun. Nasıl bir yer burası? Allah'ım bana yardım et. Bugün o yaşadığım şeyden sonra buradan kaçmak istedim. Ama hava o kadar kötü ki dışarı adım atılmıyor. Elektrik de yok zaten. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. İçeriden sesler gelmeye başladı. Sesler çok yoğunlaştı. Yine ters ayaklılar geldi. İçeri girmek için kapıyı zorlamaya başladılar. Peşimi bırakmıyorlar. Kaçacak bir yerim yok. Bu notu Aksu köyü civarında buldum. Jandarma komutanlığında günüm her zamanki gibi sakin geçiyordu. Öğleye doğru bir ihbar geldi. Köyün hemşiresi Nazan'dan yaklaşık dört gündür haber alınamıyormuş. Gelen ihbar üzerine yanıma üç asker alarak Aksu köyüne gittim. Köylüler yeni gelen Nazan hemşirenin ortadan kaybolduğunu söyledi. Önce Nazan hemşirenin evine baktık. Ama dikkate değer bir şey bulamadık. Sonra etrafa biraz bakındık ve detaylı arama yapmak için komutanlıktan takviye asker istedim. Gelen ekiple birlikte geniş çaplı bir araştırma yaptık. Ama Nazan hemşire ile ilgili hiçbir şey bulamadık. Yaklaşık dört saat süren aramanın sonunda askerlere geri dönme emrini verdim. Aksu köyüne geri dönerken askerlerden biri bana bu notu bulduğunu söyledi. Notu okuduğumda içimde tarif edemediğim bir his oluştu. El yazısının Nazan hemşireye ait olup olmadığını anlamak için köy dispanserine gittik. Nazan hemşirenin diğer yazılarıyla notu karşılaştırınca el yazısının Nazan hemşireye ait olduğunu anladık. Notta yazanları huzursuzluk olmaması için köydekilere söylemedim. Çünkü köylüler bu konularda çok hassas ve korkak oluyordu. Ama Nazan hemşirenin buraya geleli henüz bir ay olması ve böyle bir not yazarak ortadan kaybolması bende soru işaretleri oluşturdu. Bütün gece notu ve Nazan hemşireye ne olmuş olabileceğini düşündüm. Ertesi gün bir manga askeri tekrar Nazan hemşireyi araması için görevlendirdim. Ben de köylülerle konuşmak için köye indim. Köylülere Nazan hemşire hakkında sorular sordum. Fakat yeterli bilgi edinemedim. Etrafa bakmak için yanımda bulunan askerle birlikte köyde dolaşmaya çıktık. O sırada Vahide adında bir teyze beni yanına çağırdı ve hemşireyi cinlerin kaçırdığını söyledi. Yanında torunu da vardı. Çocuk konuşmadan etkilenmesin diye oradan göndermek istedim. Ama on iki yaşındaki çocuk, ben zaten Nazan ablayı cinlerin kaçırdığını biliyorum. Bütün köyde biliyor ama kimse konuşmuyor dedi. Nasıl yani? Ne kaçırması? Ne cini dedim.
Vahide teyze ve torunu Zafer'in söyledikleri dikkatimi çekmişti. Bir saat kadar onlarla konuştum. Nazan hemşire Zafer'e derslerinde yardımcı oluyormuş. Neredeyse her gün birlikte ders çalışıyorlarmış. Zafer on iki yaşında olmasına rağmen çok akıllı bir çocuktu. Ondan köyle ilgili çok enteresan bilgiler topladım. Köylüler cinlerle anlaşma yapmışlar. Bu anlaşma gereği yatsı ezanı ile sabah ezanı arasında dışarı çıkmıyorlarmış. Geceleri ne olursa olsun evlerin perdelerini açmıyorlarmış. Köyden ayrılırken Zafer'le konuştuklarımı düşünüyordum. Söyledikleri inanılacak şeyler değildi. Ama içimden bir ses ona inanmam gerektiğini söylüyordu. Zaten daha önce de birçok kez burayla ilgili hurafeler duymuştum. Yanımdaki askerin de yüzünden korktuğu belli oluyordu. Komutanlığa geçmeden Aksu köyü hakkında ne düşündüklerini öğrenmek için civar köylere uğradım. Uğradığım bütün köyler Aksu köyü hakkında iyi şeyler söylemedi. Bu köyün cinli, insanların da sıkıntılı olduğunu söylediler. Aklımdaki sorular giderek artıyordu. Aslında bu köy hakkında daha fazla şey bilmek istiyordum. İçimde büyük bir merak oluşmuştu. Komutanlığa gelip yemek yedikten sonra Aksu köyü hakkında araştırmalar yaptım. Fakat elle tutulur enteresan bir şey bulamadım. Nazan hemşireyi aramak için gönderdiğim askerler saatlerce aramalar sonunda yine ufak bir iz bile bulamadan geri döndüler. Bu köyde farklı şeylerin olduğu belliydi. Bir şey vardı köyde. Bunu mutlaka öğrenmem lazımdı. O gece nöbete kalmıştım. Kafam çok karışıktı. Zafer'in söyledikleri kafamı bulandırmıştı. Yatsı namazından sonra köye gitmeye karar verdim. Ama korkuyordum. Biraz daha düşündükten sonra duyduğum merak ağır bastı ve cesaretimi toplayıp köye indim. Zafer'in dediği gibi kimse yoktu dışarıda. Bütün evlerin perdeleri kapalıydı. Sokak çok sessizdi. Sadece benim yürüme seslerim duyuluyordu. İçimde büyük bir korku vardı. Sürekli arkamdan biri geliyor hissine kapılıyordum. Duygularımı kontrol edemiyordum. Köy camisinin önüne geldiğimde caminin ışıkları yanıyordu. Kapısı da açıktı. Kapıdan içeri baktığımda namaz kılan insanları gördüm. İçimdeki ürperti biraz azalmıştı. Zafer'in dedikleri doğru değilmiş diye düşündüm. Yaşlı bir kadın ve çocuğun söylediklerini ciddiye aldığım için kendime kızmaya başladığım sırada arkamdan "Selamun aleyküm" diye bir ses duydum. Arkamı döndüğümde bana seslenenin yaşlı bir adam olduğunu gördüm. Aleyküm selam dedim. Bu saatte burada olman doğru değil. Çabuk git buradan. Sinirlenmeye başladılar. Onları durduramayabilirim dedi. Adamın neden böyle söylediğini anlam veremiyordum. Jandarma komutanı olduğumu, kaybolan hemşireyi aradığımı söyledikten sonra kimler sinirlenmeye başladı? Kimleri durduramayacaksın anlamadım dedim.
Sert bir şekilde evladım git buradan diye tekrarladı amca. Amcanın tehditvari konuşması beni de sinirlendirmişti. Amcaya daha yakın olmak için yanına doğru adım attığımda gördüğüm şey karşısında neredeyse dilim tutulacaktı. Amcanın ayakları tersti. Bir anda kalbimin çarpıntısı iki katına çıktı. Elim ayağım titremeye başlamıştı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Camiden sesler geldiğini fark ettim. Ani bir refleksle arkamı dönüp camiye baktığımda çok daha büyük bir şok yaşadım. Camidekilerin hepsi bana bakıyordu. Ve hepsinin ayakları tersti. Tüylerim diken diken olmuştu. O an yaşadığım korkuyu hayatım boyunca unutamayacağım. Amca tekrar bana git buradan, bizi günaha sokma dedi. Hiçbir şey söyleyemeden oradan uzaklaşmaya başladım. Koşar adımlarla uzaklaşırken arkama bakmayı istiyordum. Ama çok korkuyordum. Tek başımaydım. Yanımda birisine ihtiyacım vardı. Birileriyle konuşmak için telsizi elime aldım. Birinin sesini duymaya ihtiyacım vardı. Duyacağım herhangi bir ses biraz olsun rahatlamamı sağlayacaktı. Ama tüm denemelerime rağmen telsizden kimseyle konuşamadım. Telsiz bozulmuştu. Hiçbir şekilde çalışmıyordu. Bir an önce arabaya binip oradan uzaklaşmak istiyordum. Can havliyle kendimi arabaya atmayı başardım. Arabayı hemen çalıştırdım. Tam gaza basacakken dikiz aynasından beni izlediklerini gördüm. Kalbim yerinden çıkacak gibi olsa da gaza bastım ve oradan uzaklaştım. Komutanlığa geldiğimde yaşadığım olayın etkisi altındaydım. Hala korkuyordum. Hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey yaşamıştım. Sabaha kadar uyuyamadım. Sabah olunca yanıma birkaç asker alarak köye indim. Köydeki kimse benimle konuşmuyordu. Selam bile vermiyorlardı. Vahide teyze ve Zafer'in yanına gittim. Ama onlar da benimle konuşmadılar. Yüzüme bile bakmadılar. Ben de çok fazla üstelemeden geri döndüm. Eve gittiğimde eşim ve çocuklarıma bir şey belli etmemeye çalıştım. Ama yüzümden bir sıkıntım olduğu belli oluyordu. Eşim sıkıntımın ne olduğunu sorsa da bir şey söylemedim. Sabah olduğunda erkenden evden çıktım. Komutanlığa geçtim ve hemen odama girdim. Yaşadığım olayın etkisinden kurtulamıyordum. Sadece o gün yaşadığım şeyi düşünüyordum. Odamın kapısı çaldı. Asker, Hakkı adında bir amcanın benimle konuşmak istediğini söyledi. Hakkı amca bölgede tanınan ve sevilen biriydi. Askere hemen içeri almasını söyledim. Hakkı amca odaya girer girmez hemen konuya girdi. Geçen gün yaşadıklarını biliyorum dedi. Nasıl diye ani bir tepki verdim. Bana sabırlı olmamı ve kendisini sonuna kadar dinlememi söyledi.
Aksu köyünün cin bölgesi ve cinlerin evlerinin orada olduğunu söyledi. Dikkatle Hakkı amcayı dinliyordum. Caminin orada gördüğüm cinlerin Müslüman olduğunu söyledi. Müslüman cinler insanlara zarar vermiyormuş. Bu yüzden bana zarar vermemişler. Ama bir daha o saatte oraya gitmemem gerektiğinin üstünü çizdi. Ama bu benim işim ve kaybolan bir hemşireyi arıyordum. Onu bulmak benim görevimdi. Hakkı amca bana hiç beklemediğim bir şey söyledi. Benim o gün gördüğüm ayakları ters, sakallı, yaşlı adamla konuştuğunu söyledi. Nazan hemşire köye geldikten sonra burayı bilmediği için kurallara uymamış. Müslüman cinler onu uyarmaya çalışmış. Ama bu durum ters tepmiş. Tabii kız nereden bilsin iyi olduklarını. O gün de Nazan hemşireyi uyarmak için evine gitmişler. Ama Nazan hemşire korkudan kaçmaya başlamış. Sonra da bir daha haber alınamamış zaten. Hakkı amcanın söylediğine göre hemşireyi kafir cinler almış. Artık onu bulmamız imkansızmış. Doğru söylemem gerekirse ben Hakkı amcaya inanıyorum. Çünkü ben o ters ayaklıları gördüm. Ama bu olayın böyle olduğunu kimi, nasıl inandırabilirim? Ben bildiğim her şeyi dürüst bir şekilde hemşirenin ailesine anlattım. Kızlarını yıllarca aradılar. Belki hala da aramaya devam ediyorlar. Ancak olayın üstünden beş yıl geçmesine rağmen Nazan hemşireden haber alınamadı.